Merhabalar, bilgeliğin ve sanatın simgesi olan Athena Tapınağı'na geldim bugün. Gerçekten buralar mükemmel. Herkesin görmesi gereken bir yer. Yani burada geldiğinizde karmaşık düşünceleriniz sadeleşiyor, İçinizdeki bu öfke dinginleşiyor. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten, gerçekten çok güzel. Ben de bu kutsal mekana geldiğimde aklıma tabii ki kutsal işletim sistemi olan TempleOS geldi. Ve bugün bu kutsal mekanda sizlere TempleOS'i konuşmak istiyorum. TempleOS gerçekten nev-i şahsına münhasır olan bir işletim sistemi ve tek bir kişi tarafından, tek bir deha tarafından yazılıyor. O da Terry Davis. Aslında bu videomuzun amacı hem bu TempleOS'i sizlere anlatmak istiyorum hem de Terry Davis'i biraz övmek istiyorum. Çünkü gerçekten kendisi, bilmiyorum, ben araştırdığımda, baktığımda üniversitelerde ders olarak okutulası bir insan. Ayrıca işletim sistemi. O yüzden bu videoyu sizlere çekmek istedim. Tamamen bir saygı niteliğinde. TempleOS'u anlamamız için öncelikle Terry Davis'i anlamamız gerekiyor. Çünkü direkt birbirleriyle bağdaşmış bir yapıdalar. Terry Davis 69 yılında Amerika'da doğuyor ve çok deha bir insan. Öncelikle bilgisayar mühendisliğini bitiriyor, ardından yüksek lisansını elektrik elektronik mühendisliğinde yapıyor. Ticketmaster'da 6-7 yıl çalışıyor ve gerçekten başarılı bir insan. 2000'li yıllara geldiğinde artık her dehaya zuhur eden mental problemler Terry Davis'e de maalesef zuhur ediyor. Manik ataklar şeklinde öncelikle bipolar, ardından da şizofreni tanısı koyuluyor. Şizofreni tanısı koyulmasıyla beraber uzaylılarla haşır neşir olduğunu ve CIA tarafından sürekli takip edildiğini bize anlatıyor. Ve ardından vahiy geldiğini ve bu vahiy ile beraber TempleOS'i yazmak istediğini söylüyor. Ve bir kutsal işletim sistemi olarak TempleOS'i yapmaya karar veriyor. TempleOS'in içinde de zaten bu etmenleri görüyoruz. Özellikle F6'ya bastığımızda İncil'in içindeki ayetlerden kelimeler çıkarması, onunla ilgili müzikler yapması falan her zaman iç içe geçtiğini gösteriyor bizlere. TempleOS daha demin de bahsettiğim gibi çok sade bir işletim sistemi. 100.000 koddan oluşuyor. Artı içinde hem 3D engine'i var, yani 3D engine dediğimiz 3D yapısı var ve tam bir deha sonucu ortaya çıkıyor. Yani sen bir işletim sistemi yapıyorsun, internete kapalı, Ring Zero, artı tek başına çalışıyor, hiçbir şeye bağımlı değil ve içinde 3D engine'i var, oyunları var, müzikleri var ve her şeyiyle tamamen bağımsız. Yani ne Linux tabanlı ne BSD tabanlı, hiçbir şeye bağlı değil. x86'da çalışıyor. Artı sadece kendisi için yapılmış Holy C, yani Kutsal C adında bir programlama diliyle yazılıyor. Artı bir de kendi Red C adında bir dosya sistemi var. Yani her bakımdan inanılmaz. Zaten benim bu videoyu çekme amacım arkadaşlar, yani bu dehayı sizlere anlatabilmek istiyorum. Yani ben çok fazla teknik bir bilgiye sahip değilim ama yaptığı şeyin mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten mükemmel. Terry Davis'in kişiliğinden bahsederken çok benzer özelliklere sahip olduğunu düşündüğüm ve şu anda da okuduğum Don Quixote karakterinden de bahsetmek istiyorum. Her ikisi de aslında kendi içinde çok tutarlı ama dışarıdan bakıldığında da yardıma ihtiyaç olan insanlar. Mesela Don Quixote aslında devlerle savaştığını düşünürken yel değirmenleriyle savaşıyordu.
Ve öyle bir şey yoktu yani. Artı Terry Davis de sürekli CIA tarafından kovalandığını ya da uzaylılarla haşır neşir olduğunu düşünürken sadece aslında ilaçları alması gerekiyordu. Bu iki karakter de aslında kendi işlerinde çok tutarlı, aşırı deha, çok zeki insanlardı. Ancak dışarıdan bakıldığında sadece yardıma ihtiyaç duyan ve maalesef ki düşkün insanlardı. Terry Davis TempleOS'i 2005 yılında geliştirmeye başlıyor. Tabii bu mental problemlerle beraberinde gidiyor ve 2017'ye kadar geliştirmeye devam ediyor. Bu aralarda YouTube'da canlı yayınlar yapıyor bu işletim sistemini geliştirirken. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada bu insanın ne kadar bir deha olduğunu çok daha iyi görüyorsunuz. Ben bazen izlemeye başlıyorum. 20-25 dakika böyle teknik bilgileri açıklıyor. Çok güzel bir şekilde açıklıyor. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Yani bilmiyorum, gerçekten iyi bir insan. 18 yılında maalesef hazin bir kaza ya da intihar sonucu tam bilinmiyor. Hayata gözlerini yumuyor Terry Davis. Buradan çıkarmak istediğim sonuç şu arkadaşlar. Eğer mental bir problemi olan yakınınız falan varsa, hem bu deha insanlar genelde böyle olduğu için yardıma muhtaçlar. Özellikle Don Quixote artı Terry Davis'te de gördüğümüz gibi yardıma muhtaç insanlar. Bunlara yardım etmemiz lazım. Yani bu videodan aslında böyle bir sonuç çıkartıyorum. Çünkü yani kimden ne çıkacağı belli olmuyor. Görüyorsunuz tam bir deha ürünü yani. Bunu kaç defa diyeceğim bilmiyorum. Ve işletim sistemleri konusunda da çok farklı bir işletim sistemi. 64 bit Ring Zero'da çalıştırıyor. Tamamen admin göreviniz var. Yaptığınız her şey bilgisayarın içini, yani bilgisayarını bir anda yok edebilirsiniz. Kendi deyimiyle söylüyorum. Bu diyor işletim sistemi bir motosiklet ve bu motosikleti ben sadece sağa kayarak öldürebilirim. Yani yıkabilirim. Yani kendi eksiklerinin de farkında. Çok tutarlı bir insan. Her zaman böyleymiş. Bilmiyorum. Yani biraz dağınık bir video oldu ama sizlerle bu fikrimi belirtmek istedim. Öyle. En son diyeceğim şey arkadaşlar, video fikirleri tescillenemez. Kendinize iyi bakın.